Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar önceki bölümde havuzu yapmamıştım ve bayağı ses oldu. Ben de bayağı sinirlendim o videoda. Atmamak bile istemiyorum. Şu anda da hala ses var. Arkadaşlar havuzu yapacağım. Havuzdan sonra videoyu bitireceğim. Allah kırdım ben şunu, bekleyin. Şunu kırdım yanlışlıkla arkadaşlar. Şöyle. Gene sinirlenmek istemiyorum. Kalktım, bayağı sinirlendiğim için da kardeşimi dövdüm. Daha iyi, özellikle onun yüzünden oldu çünkü. Bak hala şey. Ben şuraya geçtim. En iyisi arkadaşlar, ben buraya geçtim. Sesim gelmiyor mu bilmiyorum. Herhalde bayağı kısık şu anda sesim. Arkadaşlar şu anda havuzu yapıyorum. Ben havuz ne, ben kuvars koyacağım. Siz ne isterseniz koyun içine. Ben size bırakıyorum bu, bunu. Şöyle şöyle. Şehir dünyamızda bayağı ev olacak arkadaşlar tabii ki. Şehir dünyamızda. Şu anda onlar bilgisayardan oynuyorlar ikisi. Bu sefer ses yok, iyi. Ama o videoda bayağı yüklemek bile istemiyorum o sesten dolayı. Ve neden durdurdum? Arkadaşlar ses yapıyorlar, kalktım onları dövüyordum. Ya ses yapmayın, video çekiyorum diyorum kardeşlerime. İnan anlamıyorlar, sinirleniyorum. Bazen de tek, bazen şaşırıyorum videoda. Durduruyorum, bakıyorum şu eve. Şaşır, şaşırabiliyoruz. Herkes şaşırıyor yani. Yani şaşırmamak diye bir şey yok arkadaşlar. Ya yarım bloktan yapıyorum ya. Arkadaşlar ya ben ne kadar gerizekalıyım. Oho, geri bir daha çıkacağız şimdi. O kadar değil. Şöyle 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 şöyle. Adem, biraz sessiz olur musun? Gelir mi? Hı diyor ya oradan. Şöyle. Şurayı kazalım.
Arkadaşlar bir tane ben ev videom var, tamam mı? Ee, bir tane çocuk geliyor küfür ediyor, benim yapımımı çalmışsın falan. Ee, oğlum ben zaten bak sana sesleniyorum buradan. Lan ben zaten benim yapımım diyorum. Azıcık bir şeye bakmışsan ben senden kopya çekmiş oluyor muyum Allah için? Tek şu taş yaptığın taşlar için mi? Taşlar için, merdiven için tek bakmışım geliyor. Küfür ediyor, bu benden bu şey çalmış falan diyor. Allah'ım, o gün bayağı sinirlendim o çocuktan. Şöyle suyu alalım arkadaşlar. Adı neyse unuttum. Gerçi kalkana hak ne? Hak uzar ne bileyim bir tane kanalı varmış. Ee, şey diyor, böyle diyor. Bak şeyler yapalım. Ol. Bir dakika. Oldu arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı sakın unutmayın. Bir dakika. Biz buraya bir şey koymuyor muyduk? Bu evde. Buraya. Arkadaşlar tamam, videonun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı sakın unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.